Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde siz de Halil ve Zeynep artık evliliklerini gerçeğe dönüştürsün ve her şeyi geride bırakıp hayatlarına yeni bir başlangıç yapıp çok mutlu olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gözde'nin ve Songül'ün ise sonunu Tülay getirsin diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Halil artık Zeynep'in tek başına kalamadığını anladıktan sonra onu asla yalnız bırakmayacak ve bundan sonra bütün engelleri aşması ve psikolojisinin düzelmesi için elinden geleni yapacak. Ve Gözde bu ikilinin yakınlığını gördükçe deliye dönecek ve yeni bölümlerde artık bu ikiliyi ayırmak için elinden geleni yapacak. Fakat bu ikilinin aşkları bütün engelleri teker teker aşacak ve yeni bölümlerde Gözde Songül'le konuştuktan sonra en büyük tehlikenin Tülay olduğunu öğrenecek ve Tülay'ı artık konaktan göndermek için elinden geleni yapacak. Fakat Gözde ne yaparsa yapsın Tülay'la baş edemeyecek. Çünkü Tülay hem Songül'ün hem de Gözde'nin hakkından gelecek ve yeni bölümlerde artık Gözde bir kez daha Tülay'ın ne kadar tehlikeli biri olduğunu görecek. Ve Zeynep artık Gözde'nin gerçek yüzünü gördükten sonra Halil'in ondan uzak durmasını isteyecek. Çünkü böyle giderse Halil'i kaybedeceğini anlayacak ve artık Zeynep ile Halil her şeyi geride bırakıp hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak ve yeni bölümlerde artık Halil ve Zeynep evliliklerinin gerçek olması için elinden geleni yapacak. Hatta Halil artık Zeynep'le konuşup gerçek bir aile olmalarını isteyecek ve yeni bölümlerde Zeynep'le konuşup bir çocukları olmasını isteyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.